Doyması sonucunda sel oluşur. Doğaya zarar verme, yoksa sel her şeyini götürür.
Sel genellikle kuru olan araziyi sular altında bırakan su taşmasıdır. Akan su anlamına gelen kelime gelgitin içeri akışına da uygulanabilmektedir. Taşkınlar hidroloji disiplininin bir çalışma alanıdır. Tarım, inşaat mühendisliği ve halk sağlığı gibi alanlarda önemli bir endişe kaynağıdır. Gördüğünüz gibi yağmur suları seli oluşturuyor. Sel de can ve mal kaybına neden oluyor.
Ani, büyük ve düzensiz akıntıların sebep olduğu bölgede toprağın belirli bir süre su altında kalmasıyla sel oluşmaktadır. Sele aynı zamanda taşkın su da denmektedir. Sel en çok ırmak yataklarında taşmaların sonucunda meydana gelmektedir.